Mavişim Tuna Hanımcığım nasılsınız?
Ah iyiyim Zekiye Hanımcığım, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, iyiyim de. Sen neler çeviriyorsun orada?
Ay yok, ne çevireceğim, hiçbir şey çevirmiyorum. İş işte, her zamanki şeyler.
Bu baygın gözler, pembe yanaklar. Allah! Yemin ederim hemen anlarım, hemen. Senin karşında aşk doktoru Zekiye Keklik duruyor. Bir şey olmuş, bir şey olmuş. Anlat hadi anlat.
Bir şey oldu Zekiye. Ay, çok uzun hikaye, onları sonra anlatırım, şimdi vakit yok da. Sana sonucu söylüyorum. Biz dün Ömer'le...
Nişanlandınız.
Yuh. Yuh.
Evlilik teklif etti.
Ha Zekiye, ben de sana onu soracağım. Düğüne niye gelmedin ya? Bir sıkıntı mı oldu senin?
Gel.
Ya öyle bakarsın işte. O kadar hızlı mı hareket ediyor senin hayatında her şey?
Yani benim hayatımda o kadar hızlı akıyor mu her şeyi bilmiyorum ama seninkinde akması gerekiyor. Bak Atalan Üsküdar'ı geçti.
Sakın, sakın bana yine besim deme. Vallahi imdat diye bağırırım şimdi. Sakın.
Tamam tamam demiyorum. Sen bana anlat bakayım ne oldu?
Anlatıyorum. Biz dün Ömer'le biraz daha fazla vakit geçirme kararı aldık.
Aman bu ne böyle ya? Dostla düşman herkese söylenir bu. Yani bu muydu senin aklını başından alan şey?
Ne baş başa ya?
Ama neyse işte yağmasa da damlıyor en azından. Of anlaşıldı anlaşıldı. Bu adamı evliliğe sen ikna edeceksin. Yoğura yoğura.
Yok hiç ben öyle evlilik meraklısı kızlar gibi hiçbir şey yapamam vallahi Zeki.
Hiç. Sen zaten hiç meraklı değilsin evlenmeye.
Ay her şeyin de farkındasın. Her şeyden de haberim var. Bravo vallahi. Bravo.
Hayatım, ben keklik görünümünde atmacayım, atmaca. Sen bana bak bana, bende taktikler hiç bitmez. Sen hiç merak etme. Birlikte bu Laz uşağını nikah masasına oturtacağız.
Ben hocamı arayıp haber vereyim.
Sen haber ver. Bu olmaz.
Hocam Zekiye Hanım geldiler. Tamam hocam, yönlendiriyorum şimdi. Buyurun Zekiye Atmaca.
Kız bana bak bir şey söyleyeceğim. Öyle böyle kabarık bir şey seç tamam mı? Ben seni öyle böyle geceliğe benzeyen gelinliklerle evlendirmem. Olmaz. Ötekine geç.
Niye be burası aslında?
Aa.
Hadi çıksan yukarı, bekliyor doktor hanım, hadi. Allah Allah.